Bu videoda şans, cesaret ve biraz da delilik var. Hepsini harmanlayıp başlayacağım dostlar. Mike Tyson'la Jake Paul maçını izlediniz değil mi? O hani böyle şey geçti ya. Şimdi bu izlediğiniz maç hiçbir şeye benzemeyecek. Bu Gate of Olympus ve Cem Bonanza maçı olarak kayıtlara geçsin. Baba direkt çatır çutur gireceğim. Şu görmüş olduğunuz tutardan gireceğim. Geçen canlı yayında bizi mahvetmişti. Ondan önce güzel bir ödeme yapmıştı ama en son kazanan Gate of Olympus'tu. Ben de 18.000 lira basıp böyle güzel ağır bir kasayla dedeye meydan okuyacağım resmen. Resmen böyle bir maç edasında geçecek. Çünkü dedeyi tokatlamaya yeminliyim. Kararlıyım. O en son bana o kazığı atmayacaktı. Canlı yayında bizi çok çok perişan etti. Yani kırmızı köşede Gate of Olympus'un Zeus'u, mavi köşede ise Romeo ve Juliet'in Cem Bonanza'sı olacak. Bakalım bu kumarın tekerleğinde hangimiz savrulup gideceğiz. Ama ben iddialı olduğumu düşünüyorum. Kasamda da anlayacağınız şekilde. 8 spin kaldı. Şu ana kadar dede önde götürüyor olarak görebilirsiniz. <laughs> Ama ben daha açılmadım. Ben daha açılmadım. Benim açılışım da fena olacak. Hadi. Bu arada dikkatlice izleyin. Kahvenizi üzerinize dökmemeye çalışın abi. Nanay. Dede kazanmış gözükebilir. Ama daha maç bitmedi. Devam. 18'den devam.
Free spins. Charging. Elemental power. Nice.
Artı 5 verdi. Başka hiçbir şey yok. Şöyle Gate of Olympus'ta bir şeyi keşfetmiştik. Ben şimdi sizlere de hatırlatayım. Önceki videoyu izleyenler bilecektir. Gate of Olympus oyununda 20x ve katlarını yakaladığınız zaman büyük ölçüde bahsinizi çıkartıp kar elde edebiliyorsunuz. Ama 20x'in altında böyle çarpanlar olduğu zaman çoğunlukla kar edilemiyor. Yani edilebiliyor da zor oluyor diyeyim. Şu andaki toplam çarpanımız 19. Yüksek ihtimal kazanacağız demeye gerek yok zaten. Bastığımız tutarı çıkarttığımızdan anlayacaksınız. Bir çarpanda, yani bu çarpanlara kadar getirirsek oluyor. Ama genelde Gate of Olympus bana sürekli 2x attığı için ne yazık ki yerimizden kıpırdayamıyoruz.
Ama bak bugün 2x'ten vazgeçip birazcık yüksek, bak 1000 de demiyorum ha. 1000x'ten de geçtim. Birazcık yüksek x'ler attığı zaman Şekila'daki gibi dedeyi perişan edebiliyoruz ki ve 20x'i çoktan geçtik. Zaten kasamızda geçtik. Ve güzel bir tarafı bir önceki tutarda çıkarttıktan sonra daha 8 spinimiz var. Nice! İşte bu ya. Yüzük tekte. Yüzük tekteydi oğlum. Vazgeç artık 2'den. Son spinlere yaklaştık. 58 bin liradayız. Artıdayız. İlk el bizi tokatlamaya çalışsa da ikinci el o tokatı kendi yedi. 60 bin lira. 135 bin lira oldu. 18'den bir el dahamız var. Bir round daha. Bir round daha. <laughs> Maçtayız ya, evet, bir round daha.
Feel my power. Charging. Elemental power.
7x ile başladık. 12 spinimiz var. Spinler için 2 yatmaya başladı kahrolası. Bu roundda ama bir önceki roundda biz epey bir puan aldık.
Feel my power.
Bu roundda da dede götürecek gibi görünüyor. Adam olacak çocuk bokundan belli olur derim zaten her zaman. Bu elde de gördüğünüz gibi. Nanay.
Elemental power. Fearless. Sensational. Feel my power.
Aha. Geliyor sanki, geliyor. Son spinde mi? Son spinde. Ulan son spinde. Son roundda. Maçın bitmesine saniyeler kala Cem Bonanza atağa geçiyor ve dedenin yine içinden geçiyoruz. Sensational. Gayet nice. 143 bin liradayız. Artıdayız canlar, artıdayız. Bu şekilde devam edelim. 25 bin liraya çekelim. Let's go.
Free spins.
Şöyle kahvemi de alayım bu da olurken. Yemin ediyorum bu el.
Elemental power. Fearless.
Feel my power.
Abi bu el iddialı başladım. Evet, iddialı başladık ama görmüş olduğunuz üzere böyle birden bire X'lerini kesti.
Charging.
6 spinimiz var henüz, hani bir şey olmaz, belki yüksek bir X atarsa atmaz, belli oldu. Adam olacak çocuk bokundan belli olur. Oldu oldu. Bu el dedeye sayalım abi. Bu eli dedeye verelim. Ne kadar vermek istemesek de. Bu el dedede.
Fearless.
Bu el dedede. Jake Paul'da. <laughs>
Feel my power. Charging. Celestial victory.
İkincisi 18'den de zorlamıştık ya. Hani 18'den de zorladık. Bir şey olmadı, olmadı, olmadı. Sonradan güzel ödemeler yaptı. Burada da amacım ananı sikeyim. Bak vallahi de billahi de şu X ananı sikeyim.
My power.
Abi o X'lerden bir tanesini yakalasaydık zaten üzere çıkacaktık. Yakala yakala yakaladığımız X'e bakar mısın? 3 nedir lan? 3 nedir oğlum? Çarp. Ananı sikeyim. Nice. Allah aşkına. Allah aşkına. Hadi.
Fearless.
Vay amına koyayım. Ay. <laughs> Nice. Hadi baba.
Feel my power.
Lütfen. Lütfen. Aynen aynen. Max win. Max win. Max win. Max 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 win. 853x çak. Çok güzel ya. Hadi gülüm lütfen. Hadi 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 hadi. Hadi boş geç, boş geçme, boş geçme, boş geçme.
Feel my power.
Ah. Adam akıllı bir line up, adam akıllı bir takla lütfen. Max win, max win, max win'i, max win'i göster bize. Max win'i göster, max win'i göster.
Abi 870x 5 çarpan daha var. Uzat ya da uzat. Uzatsa da olur. Adam akıllı bir taklada da olur. Ananız. Hadi yavrum. Oy. Oy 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 oy. Amına koyduk işte bu kadar. Bu kadar amına koyayım ya. Bu kadar la ananı sikeyim beni. <laughs> Ananı sikeyim beni sonunda. Sonunda. Ananı sikeyim. Max win. <laughs> Nice koydu çocuk. Koydu. Dede yere seldin. Knockout. Amına koyayım. Knockout. <laughs> Cem Bonanza. Cem Bonanza 3 milyon 750 bin lira max win. 3 milyon 750 bin lira max win. Dede knockout. <laughs> Yani gerçekten güzel bir maç. Çok eğlenceli geçti bugün. Harika intikam aldık hem de. Bu kadar beklemiyordum ben de, ne yalan söyleyeyim. Arkadaşlar ben direkt kaçarım. Direkt kaçarım. Akşam da canlı yayına hepinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Ben kaçış.